Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ceryancı Yollarda kanalından herkese selam. Hiç lafı dolandırmadan hemen bir anıma gireceğim. Size bir anımı anlatacağım. Geçen gün <clears throat> başta biraz sohbet ettim. Ondan sonra bir iki anımı anlattım. Bu anılar çok tuttu. Çok mesaj aldım bu konuyla ilgili. Şimdi ise arkadaşlar aradan yıllar <laughs> geçmesine rağmen çok güldüğüm bir anımı anlatacağım size. Arkadaşlar <clears throat> kırk ayak kullanıyoruz. Kırk ayak var bizde o zaman. E, Pınar Süt'ten yük çekiyoruz doğu tarafına. Yani her tarafa çekiyoruz da doğu tarafına gidiyoruz. Hava kış ve o zaman o araçları çift şoför kullanıyoruz biz. Yani birimiz yatıyoruz, birimiz devam ediyoruz. Araba hiç pauza vermiyor desek yeri var yani. O şekilde doğuya kadar gidiyoruz. Yanlış hatırlamıyorsam Ilgın tarafına doğru yaklaşıyoruz yani. Ilgın, Konya Ilgın tarafına yaklaşıyoruz ama bir tipi var. Bir fırtına var. Bir kıyamet var. Akıllara zarar. Çift şoför gidiyoruz. Ben de genelde geceleri uyumuyorum. Neden uyumuyorum? Çünkü yanımdaki adama her zaman güvenemiyorum. Sürekli aynı adamla çalıştığım zaman sorun olmuyor ama üç beş sefer gittiğim bir adamın gece uyku problemine güvenmediğim için geceleri ben kullanıyorum. Gündüzleri direksiyon ona veriyorum. Ben yorgun olduğum için gündüzleri yatıyorum. O da devam ediyor. Şimdi çıktık İzmir'den yola. İyi kötü gidiyoruz işte, gündüzdü falan. Gece oldu saat on bir on iki falan. Tabii ben hava karardı böyle saat gece on falan oldu. Abi dedi vereyim mi sana? Dedi. Onun saati de doldu. Tamam dedim, ver kardeşim. Yattı. Onda da bir huy var arkadaşlar. Yani ben mesela üç beş saat uyuyup kalkacaksam yani çoğu zaman pantolonla bile yatabiliyorum. Bu dedi, bu da böyle komple soyunuyor bu. Yani bir don kalıyor, bir atlet kalıyor. Giriyor yorganın altına yatıyor. Hey, ben de sigara içmediğim için camları açmıyorum. Rahatsız olmuyorum. Neyse ben bir saat gittim, iki saat gittim, üç saat gittim, gittim de gittim. Neyse baktım, affedersiniz biraz sıkıştım. Kış olduğundan mütevellit.
Dedim şurada bir ufak su dökeyim. Ama nasıl kar var dışarıda? Yani aslında oraya kadar kar yağdı, sonra kesti kar. Kar şu an kesti ama dışarıda ne biçim kar var? Böyle yığılı her yer. Ilgın tarafını, Konya tarafını bilen bilir. Yerler böyle tavuk kaydırağı gibi. Biz ona tavuk kaydırağı diyoruz. Öyle kaygan buzlu yerler falan. Sağa çektim karın oraya. Hemen şuradan sol tarafa döndüm. Gece zaten saat iki mi üç mü kim bilir kaç. Gelen giden yok zaten yolda. Bizden başka deli yok. Giden gelsin. Geçiverdim arabanın şu kenarına. Ufak su döktüm. Şöyle bir arkaya doğru sağa sola baktım. Tabii o zaman bizim arabalar eski. Böyle kapıyı açınca lambalar şık yanıp sönme falan olmuyor. Eski arabalar. Tavan lambası falan basmadan yanmıyor yani. Sensörlerden çalışmıyor. Neyse biz bindik arabaya. B M C zaten araba. Bindik. Araba tabii klima da var. Gorr ötüyor arkadan. B M C gor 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 çalışıyor. Ben çalıştırdım arabayı, yürüdüm. yirmi kilometre gittim gitmedim. yirmi kilometre gittim, caz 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 telefon çalıyor. Ben de sessiz aldım telefonu. Arkadaki hani telefon çalıp o saatte bizim yolda olan bazen uyumayan, o zaman böyle bluetooth kulaklar falan da yok. Alttan böyle fiş sokuyorsun, kablolu mablolu. Neyse uyanmasın diye sessiz aldım telefonu. Ben bir baktım. Yabancı numara. Allah Allah. Bir de şey telefonu, sabit telefondan arıyorlar. Yani yabancı numara. Kodu da bilmiyorum yani. Başka bir şehrin kodu. İzmir değil, İstanbul değil. Açtım. İyi geceler dedi. İyi geceler. Kimle görüşüyorum dedim. Siz kim aradınız? Kimsiniz dedim. Dedi ben Zafer Sarı ile görüşeceğim. Dedim benim. Siz kimsiniz? Ben dedi işte komiser bilmem ne. Ama içeride böyle diyor ama bir, bir adamın belli bıyık altından gülüyor adam. Bir hatta arkadan böyle bir kahkaha geliyor arada sırada. Önce makara yapıyorlar sandım. Allah'ım bu saatte beni Konya telefonundan kim arar ki? Buyurun dedim abi ama uyuzum yani. yani. Kaptan dedi Zafer Sarı sen misin benim? Dedi karakola kadar gelmeniz lazım. Nerede abi sizin karakol? Hayırdır? Ya dedi neredesin sen? Falanca yerdeyim. Ya dedi bir yirmi yirmi beş kilometre geri gelmen lazım. Sebep? Abi dedi burada bir adam var dedi. Don gömlek dedi. Seni bekliyor dedi. Abi siz makara mı yapıyorsunuz? Bilmem ne mi yapıyorsunuz? Hayırdır dedim. Ne donu ne gömleği dedim. Vallahi de burada bir adam var kardeşim. Altında da bir tane boxer var. Üstünde bir atlet var. Fare yavrusu gibi dedi üşümüş. Sobanın başından <laughs> kalkmıyor dedi. Seni bekliyor adam. Lan kimmiş o adam dedim. Ver bakalım dedi. Ver dur vereyim de sen sor dedi. Gel usta dedi konuş. Adam diyor. Alo.
Dedim Mustafa ne yapıyorsun sen? Sen ne arıyorsun? Ben şok oldum. Adam yatakta olacak. Lambayı yaktım, bir döndüm baktım. Adam yok yatakta. Oğlum sen yatakta değil misin? Neredesin? Şerefsiz! Beni neden bıraktın? Nasıl bağırıyor telefonda? Haykırıyor, yıkıyor böyle şeyi. Karakolu. Oğlum dur bir dakika. Sen yataktaydın oğlum, ne oldu? Ve dedi sen dedi tuvalete indin oradan diyor. Ben de sağ kapıdan indim aşağı diyor. Bindim gittim diyor. Kaldım ortada diyor. Donlu diyor. üç kilometre yol yürüdüm diyor karakola kadar diyor. İki kişi diyor gördü kaçtı diyor. Arabayla durmadı kilotta. Beni görünce abi ben arabada yıkılıyorum gülmekten. <laughs> Kopuyorum gülmekten. Aklıma geldikçe gülüyorum. <laughs> Harmanladım oradan arabayı geldim. Karakola bir gittim ben, elektrik sobaklının başına oturmuş. Bir tane battaniye <laughs> vermişler, sarmış etrafına. Dedim oğlum sen ne arıyorsun burada? Allah belanı versin. Bıraktın beni yolda gerizekalı. Nasıl saydırıyor bana? Sövüyor. <laughs> Dedim oğlum sakin ol. İnsan diyor bakmaz mı diyor aynadan. Oğlum karanlıkta nerede göreceğim yolun kenarını? Işık yok, tabela yok, bir şey yok. Durdum yola sıfır. O da gitmiş tekerleğin oraya ufak dökmeye. E klima çalışıyor, araba çalışıyor. Ben motor sesi de duymadım. İnsan der ki ben de gireceğim tuvalete. Ben dönüp yatakta sana mı bakacağım orada mısın diye. Ben bastım yürüdüm. Har dedim gittim ben. Ondan sonra bu gitmiş karakola kadar. iki üç tane tesadüf köylü arabayla geçmiş. Böyle bağırmış çağırmış durmamışlar yürümüş. Ne zannettilerse artık. üç kilometre yakın yürümüş karakola. Karakolu bulmuş. Adamlar bir görmüş bunu. Oğlum sen kimsin? Deli misin? Manyak mısın? Abi demiş bir soba getirin anlatacağım her şeyi. Soydular zannetmişler bunu. Adam polis bana anlatıyor ama karnıma ağrılar giriyor gülmekten böyle. Karnıma ağrılar giriyor gülmekten. Böyle bir anı geçti arkadaşlar başımdan. Yani <laughs> muhtemelen çoğunuz gülüyorsunuzdur şimdi. Biz de çok güldük. Hala da gülüyoruz. Ben ama bu olayı yaşarken de güldüm. Çok gülmüştüm. Neyse. Bu anı böyle geldi geçti. Bir de bizim birbirimize yaptığımız bazı şakalar vardı. O şakanın birinden bahsedeyim ben. Şimdi bizim şirkete yeni elemanlar gelirdi sürekli. Hani ben size videolarda diyorum ya, e, işleri ağır olan, çok so- şoför sirkülasyonu yapan yerlere başvurun. Oralarda her zaman e, şey vardır. Acemi şoföre yer vardır diye. Biz de zamanında acemi şoför girdik. Yani otobüs şoförüydüm de kamyonculuğum yoktu. Bir bindim kamyon direksiyonuna. Şöyle bir vites topuzu var. Bu kadar B M C'nin. Şöyle bu kadar vites topuzu var. Bir baktım dedim bu ne böyle ya? İki elimle tutacağım neredeyse. Öyle bir şey yani. Biz de öyle acemi girdik. Yani direksiyonumuz vardı. Kamyondan anlamıyorduk. Hemen girdik. Yürüdük zaten. Acemilik çekmedik de.
Ondan sonra e tabi bizim eniştemiz, benim eniştem vardı orada. Daha önce biz beraber iş başvurusuna bulunmuştuk. Ben ikimizi birden işe aldılar. Ben sonra vazgeçtim, gitmedim. O gitti. Tabii bir senedir orada çalışıyordu. Ben arkasından geldiğim için beni böyle az kayırdı. Biz o şakalardan nasibimizi almadık. Ama sıra bize yapmaya gelince hiç affetmedim. Şimdi şeyde Gaziantep'in girişinde böyle şeye gelmeden, e, otogarın oraya gelmeden, vallahi havaalanı çıkışından mı çıkıyorduk tam hatırlamıyorum şimdi, emin değilim. Bu biz erkeklerin gittiği böyle genel ibaresiyle bağlı olan bir ev var. Oranın yerini biz öğrendik bizim ustalarımızdan, eskilerden. Hani gidip geldiğimiz için değil, millete yaptıkları şakadan öğrendik. Biz yeni geleni bir kere gönderiyoruz oraya. Şimdi yeni bir arkadaş geldi. İlk bayi, ilk iş şeye gidiyor. Antep'e. Anam hiç arayıp da bulamadığımız şey. Biz de oradayız, tamam. Bize de Antep bayisini biliyor musun? Bilmem mi? Hayatım orada geçti. Her türlü. Başkasını sakın arama. Ben seni götür göndereceğim. Sen Antep'ten dedim, sapaktan çık, ara beni. Neyse <laughs> biz unuttuk onu. Sonra zınk aradı, abi Antep bayisini tarif edeceğim. Ha tamam baba, şimdi tarif edeceğim sana. Şuradan şöyle dön, öyle git, böyle git. Sağ tarafta geniş bir arazi var. Gördün mü gördün. Bak ta ileride bir bina var. Etrafı duvarla çevrili, böyle büyük bir demir kapısı var. Gördün mü gördün. Tamam dedim, orası dedim gıda çarşısı. Oraya git dedim. Korna çal. İn aşağı arabadan. Bekçi dedim buyur eder, bir şey der. Pınar'a geldim diye söyledim. Pınar'ın yerini gösterir misin diye sor dedim. Koskoca yer yani, elli tane ev var. İlla ki içinde bir tane Pınar vardır. <laughs> Arabanın yanlarında Pınar yazıyor. Pınar yoğurt getiriyor normalde. İşi ayıkmasın diye öyle söyledim. Çaldı kapıyı. Dık, adam açmış kapıyı. Selamünaleyküm, aleykümselam. Buyur dedi kardeş, geç. Ben Pınar'a geldim diyor. Adam diyor tamam kardeşim, kime geldiysen geldin, <laughs> git nereye gidiyorsan git. Yok abi göstersen yerinizi falan. Hani nerede Pınar'ın yeri? Tövbe tövbe diyor adam. Bak diyor şurada git şurada falan. Telefon hemen hemen abi burası nasıl bayi abi dedi ya, bu berber gibi her yer cam mekan. Tabi uzaktan görüyor, daha şey yapmıyor. Ondan sonra adama demiş neyse önce bu baktı, sonra yeri uzaktan gösterdi ya. Abi diyor kapıları açtı diyor, geri geri gireyim ben içeri diyor. Niye diyor, kafayla giremiyor mu? Abi diyor yük boşaltacağım ben. Ne yükü diyor. Ya kardeş diyor kamyonla geldim ben diyor. Pınar'a yük boşaltacağım diyor. Anlamadım abi diyor, senin derdin ne? Tık içeriden onun böyle daha tecrübeli olan bekçi geliyor içeriden. Adam diyor sen kamyon şoförü müsün? Kamyon şoförüyüm. Yeni mi işe mi başladın? Yeni bir işe. Tamam dön kardeşim, sana ben para bayisini takip edeyim diyor. Tarif edeyim diyor. Garajın karşısında diyor kömürler yazar diyor. Git orada diyor. Koca tabelası var, oraya gideceksin sen.
Ha, tabii anlamıyor bizimki. Niye, ben, diyor, ben niye buraya geldim abi? Abi diyor sizinkiler diyor bunu yapıyor ara ara diyor. Şey diyor diyor Pınarbaşı diyor buraya gönderiyorlar siz diyor. Tavuk çiftliğine diyor. <laughs> Adamı gönderdik oraya. Koca kamyonla kapıya dayanmış. Da, da, da. Açsana kapıyı diyor, gireceğim içeri diyor falan. Böyle şakalar yapardık birbirimize. E, güzel anılar biriktiriyorduk. Şimdi e, aklıma geldi, onu da anlatayım dedim. Bugün e, dünden beri yatıyordum. E, şey Berlin tarafında. Berlin'den çıktım. yüz yetmiş kilometre bu tarafa geldim arkadaşlar. E, saat on iki yirmi beş geçe on iki buçukta falan mesaj geldi. ikiye kadar fabrika açıkmış ama yüz yetmiş beş kilometre mümkün değil. Bunun da birçoğu nasyonel, e, nasyonel yolda geçti. E, nasyonel yol Almanya'da sarı tabeladır arkadaşlar. Sarı tabela geldi mi zaten navigasyondan bakarsınız böyle. Çizgilerin üzerinde sarı yol isimleri sarıyla yazıyorsa nasyoneldir bu yollar. Ortalama bu yolların hız sınırı elli, otuz, elli, yetmiş, seksendir. doksan pek nadir yaptırır. Çoğu zaman da yetmişte gidersiniz ve sık sık radar. Hiç ormanın ortasında gidersiniz böyle. Ağacın arkasında radar olur. E, sabit radar yani. Burada seyyar radar pek olmaz. Böyle ayaklı radarlar olur bazen. Ama yüzde doksan dokuz sabit radardır. E D S vardır. Fotoğraf çeker. İşte geldik yavaş yavaş. E, biz bir buçuk saat gelmemiz lazım. iki saat kırk dakikada geldik. iki saat otuz beş, hemen hemen iki saat kırk dakikada. E, geldim buraya. E, o arada üç saat dört saat WhatsApp grubuna bakmamıştım. WhatsApp grubunda bir yığılma olmuş. Onlarla görüştük. Sonra bir iki tane arkadaşın e, katılıyor olan arkadaşımızın vize işleri vardı. Onlar aradılar. Onlarla bir yarım saat kırk dakika oturum muhabbetleri vardı. Yardımcı olmaya çalıştık. Onların sohbetlerini yaptık. Bir yarım saat onunla, kırk dakika onunla. Akşama ettik. Burada bir Netto var arkada. Bir de alışveriş yaptım. Şöyle baba da bir çikolata aldım. Saatte erken. E, Türkiye'de çok geç hava kararıyor. Şey Türkiye'de mi Almanya'da. Türkiye gibi değil. Hele yazın bazen saat gece on buçuğa kadar duruyorsunuz. Hala aydınlık hava. E şimdi saat kaç bilmiyorum ama hava bayağı aydınlık. Uykum da gelmiyor. Bekliyorum işte. Hadi dedim bir video çekeyim. E, WhatsApp'ta baktım güzel makara dönüyor. Biz iyi ki açmışız orayı ya. Şimdi buradaki oradaki WhatsApp grubuna selam ediyorum. altmış üç kişi var şu an herhalde. Günlük bin beş yüz iki bin arası mesaj dönüyor. Çok güzel paylaşımlar da oldu. Teşekkür ederim arkadaşlar. Birçok kişi orada iş sahibi olabiliyor. Birbirlerine işe davet ediyorlar. Bir iş, bir kişi iş bulduğu zaman yani şöyle bir kanal açtık arkadaşlar orada. Bunu da anlatmış olayım. Yani şimdi orayı bir okul gibi biz ayarladık. Orası bir okul ve ilk mezunları şu an içinde. Oradan tek tek mezunları böyle tek tek ayrılıyor. Her giden gittiği yerde e, geride kalanları unutmayarak yanında mesela adam acemi ise Acemi Birliği, işte mesela şu an orada üç dört tane firma var. Hızlı bir şekilde acemi personel alan. Oraya biz ikişer kişi soktuk. Onlar orada işleri çözdükten sonra peşinden adam getirmeye başladılar oraya. Gene WhatsApp grubundan adam çekiyorlar.
Yani birbirini unutmuyorlar. Sonra o Avrupa'ya gittiği zaman bu tarafa çektiği adamları oradan Avrupa'ya çekecek. Biz de buradan yapmaya çalışıyoruz. Böyle elimizden geldiği kadar oturumdur, vizedir. üç dört kişinin vizeleri vardı. Onları çözmeye çalışıyoruz. Bir iki oturum olayı var. Onlara bakacağız nasıl oluyor, nasıl gidiyor. Hani piyasada bu konuyla alakalı çok fazla dolandırıcı var arkadaşlar. Şunu unutmayın. Kim size yedi bin euroya, altı bin euroya, on bin euroya ben size e, Alman, Hollanda oturumu alacağım diyorsa yüzde doksan dokuz yalan söylüyor. Çünkü içimizde abisi, babası, amcası, babası demeyeyim de abisi, amcası, işte böyle akrabaları olan insanlar var. Oturum alamıyorlar şu an, bekliyorlar. Hatta içimizde evli olup eşini Almanya'da, kendi Türkiye'de kalmış olan kardeşlerimiz var. Henüz aile birleşimini yapamamış. Onlar da gitmek için çağrı arıyor. Yani bu oturum alıp gitmek o kadar kolay değil. Sadece genel bilgi veriyoruz biz burada şu an. Ama zaten onun gitmenin yollarında WhatsApp'ta sürekli yazışıyoruz. Birbirimizle istişare halindeyiz. Herkes bir şekilde yol tutturup gitmenin derdinde. Biz de elimizden geleni, ben ne kadar ne yapabilirsem yapıyorum ama böyle bir güç topluluk olduğumuzda herkesin bir tanıdığı var, bir şeyi var. Onun eksik bildiğini ben tamamlıyorum, benimkini o tamamlıyor. Güzel bir istişare yapıyoruz. Güzel oluyor yani. Bu iki anımı da anlatmış olayım. Arada gülün. Şu an gerçekten gülmeye ihtiyacımız var. Özellikle Türkiye'de olup henüz buralara gelip e, maddi açıdan refaha kavuşmamış arkadaşlarımın gerçekten üzülüyorum. E, onların biraz daha fazla gülmeye ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. İnşallah bir an önce herkes istediği yerde, istediği yerlere gelip hani istediği şekilde e, istediği işlere kavuşur. Videonun sonunda yardım ettiğimiz onların onlarca kişinin arasından seçtiğimiz üç dört kişinin de videosunu kısaca koyacağım. Onları da bir izleyin. İnsanlar rahat nefes almaları nasıl bir şey? Kötü durumdayken, zor durumdayken, para kazanmıyorken e, ilerleyip güzel yerlere gelmesi, para kazanabilmesi gerçekten güzel. Onların videolarını bir önce izleyelim şimdi. Onların videolarını bir izleyelim, sonra devam edelim.
Ceryancı Yollarda kanalına ve Zafer abime Sırbistan'dan selamlar olsun. Senin sayende belirli bir seviyelere geldik abi. Transportçu olduk. Şu an buralardayız. Senin sayende buralardayız. Her şey için çok sağ ol. Herkese selamlar.
Orkun Garaj'dan selamlar olsun Ceryancı Yollarda kanalına ve Zafer Kaptanıma. Her şeyin dört ay önce başladığı bir videoyla şu an görmüş olduğunuz gibi Bismillah deyip işimize başladık. Zafer abime çok teşekkür ederim. Bize göstermiş olduğu bütün yollar güzel kapıları açılıyor inşallah. Tekrardan Ceryancı Yollarda kanalına ve Zafer abime selamlar olsun. Abim Allah tekerine taş değdirmesin.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Cümleten herkese. Ceryancı Yollarda YouTube ekibi ve Zafer abimi saygıyla selamlıyorum. Yaklaşık bundan bir yıl önce yanına ürkek bir ceylan olarak gelmiştim. Bize ışık oldu, bize yol gösterdi. Bu mesleği bize öğretti. Şimdi yoldan geldik. Tatilimizi yapıyoruz. Allah herkesin karşısına düzgün insanlar çıkartsın. Zafer abim baş tacısın, eksik olma abi, varlığın yeter.
Herkese Budapeşte Macaristan'dan sevgiler. Ehliyet almamın üzerinden iki buçuk ay gibi kısa bir süre geçmesine rağmen dokuzuncu seferimde Macaristan'dayım. Şimdiye kadar altı ülkeye sefer yaptım. Bu kadar kısa sürede buralara kadar gelmemde hem teorik hem de teknik açıdan büyük emeği olan sevgili Zafer Kaptanıma sonsuz teşekkür ederim. Zafer Kaptanım, ceryancı yollarda iyi ki varsın. Her zaman seni yanımda hissetmenin e, güveni içerisindeyim. Teşekkür ederim. İyi selamlar.
Evet, gördüğünüz gibi yani bunlar sadece birkaçı. Yani sadece görün diye yaptım. İnsanların neleri başarabildiğini görmeniz bizim için önemli. Çünkü öyle bir e, aldığım mesajlardan insanların umutları o kadar kırılmıştı ki. O kadar umutları kırılmıştı ki şimdi görüyorum. E, özellikle bazı arkadaşlarım var diyor. Ben diyor tam diyor bitmişti her şey. Artık ben başaramayacağım. Tır şoförü olamayacağım. Euro bazında para kazanamayacağım derken diyor. Senin bir videonla diyor ufkum açıldı, değiştim. Bundan dört ay önce bir videonla diyor hayatım değişti. O günden sonra diyor devam etmeye başladım diyor. Azim ettim, seni takip ettim, dinledim, senin söylediklerini yaptım ve şu an bugündeyim diyor, görüyorsunuz. üç buçuk aylık ehliyetle dokuzuncu servisini atıp altı ülke gezmiş insanlar var. Görüyorsunuz hepsini. Güzel şey yani bunlar. Umarım herkes istediği yere istediği şekilde varır. Allah herkesin karşısına düzgün insanlar çıkarsın. Sizi seviyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.